O cesarete geldi. İki ekmek bir süt almayı unutma kardeşim. Anlıyor musun lan beni? Hadi bakalım, eyvallah. Evde kedi var, anlamıyorsun galiba. Hı, aynen.
Gitti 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 gitti.
O da bir şeyler yedi. Bir şeyler kemirdi. O da, o da yedi, o da yedi. Ne yapıyorsun? Ne, ne, ne? O ne? Altta kalma avantajı var. Altta kalma avantajı var. Altta kalma avantajı var. Altta, altta, altta olma avantajı var. Altta olma avantajı. Hi Cengiz.
Yalan söyleme. Ne alakası var? Evet. Cengiz. Cengiz.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Hepiniz videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar tekrar tekrar şimdi elmamızı alıyoruz, yünlerimizi alıyoruz. Siz de like atıyorsunuz, beş bin like yardırıyorsunuz. Ben de gidiyorum komşuyu kırıyorum. Rekor bir hızla yazın. üç, iki, bir, sıfır. Komşuya gelemedim. Yaz. Yaz bak. üç saniyede komşuya gidilmez, yaz. Ne yazıyorsun, ben onu anlamadım. Şöyle bir azıcık yükselelim. Azıcık yükselelim bir. Azıcık yükselelim. Yeter bu kadar galiba. Baba ne yapıyorsun be? Oğlum arkamdan mı geleceksin? Oba sakin. Sakin oğlum, sakin sakin sakin. Sakin lan, sakin. Oy. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika dur. O neymiş öyle? Gel bakayım böyle. Oba. Yeyt ulan. Yeyt ulan. Yeyt. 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 Ama sen hiç vuruş kaçırmıyorsun. Ben hiç sana rekt atamadım. Hiç mutlu değilim şu anda ben. Okuz gibi daldı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan kendi base'imize dönelim mi? Dönelim. Ulan komşuya roket hızında saldıran Eşo. Eğer iyi bir çocuk olursak biz de şirinleri görebiliriz. Ne alakası var bilmiyorum. Hadi gidelim, devam edelim. Komşuya gitme taktiğini biz size gösterdik. Bunları öğrettik. Bunları çalışacaksınız. Bunları hep yapacaksınız. Uygulayacaksınız. Gidiyoruz hemen yan tarafa. Yan tarafa değil lan, mide mide. Hop selam. Dört tane çıktın mı? Çıkmış adamsın. Mükemmelsin. on saniyesi var. Beklemeye değer mi? Değer abi. dört, üç, iki, bir. Hadi at verin bize. Hemen bizim base'imize dönmüş dönüş. Konuşamıyorum ben, ne yapıyorum acaba şu anda? Dönüş yapmamız lazım. Burayı aldın mı lan sen? Ben o zaman burayı <laughs> almıyorum. Oğlum orayı niye aldın lan? Niye alıyorsun orayı? Niye alıyorsun kardeşim? Bak bize bırakmamışsın hiç. Emerald yok, diamond yok. Acımızdan gebereceğiz. Bir yanlışımız olduysa affedersin. Özür dileriz abicim. Abicim, canım abicim. Bak şimdi midi toplayan bir psycho var ya. Erşen abi. Sen de mi okuldan kaçtın? Mid yeşilde kırın diyor. Yemin et yeşil oldum şey. Yeşilde mid mid ye... Konuşamıyorum ben. Mid yeşilde diyen kimdi lan? Ali Paşa mı beni ispiyonladı? Tamam bekle bekle bekle, bak bak bak. Biz bedi sallamayacağız pek fazla. Buyurun arkadaşlar. Koruma üçte olduk. Sonra gelelim pıt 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 diyelim. Şöyle yapalım. Selamünaleyküm kardeş. Merhabalar. Merhabalar merhabalar. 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 Evet işte böyle. Sevgili Ali Paşa kardeşim. Seni finale saklayacağım.
Seni finale saklayacağım kardeşim benim. Yani beni ispiyonlaman hiç hoş bir davranış değildi. Bu hiç hoşumuza gitmedi bizim. Şu görünmezliğimizi de buraya alalım. Kaldık mı baş başa kardeşim benim? He? Hadi bakalım. Gidin yeşili kırın falan demek de olmuyor o işler. Anlatabiliyor muyum? Eğer iyi bir çocuk olursan şirinleri bile görebilirsin. Ben bugün şirinlere taktım lan kafayı. Hadi bakalım. Bak aşağıda yazıyorlar. beş bin like diyorlar bakın. Atın o like'ları. O like'ları atın bakın. İlyas diyor. Hadi bakalım. Dön base'ine dön dön. Dön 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 dön. Hop yavaş dön. Nereye döndün lan? Nereye döndün? Nereye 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 döndün ya? Nereye döndün ya? Nereye döndün kardeş? Nereye gidiyorsun ya? üç base altı kill mi bitecek bu maç? Bu, bu maç üç anam. Anam anam. Anam anam. Yeşili kırın yeşili. Yeşili kırın, midde topluyor her şeyi. He. İkinci partımızla kaldığımız yerden devam. İlk partta bizi ispiyonladılar. Dediler midi topluyor bu adam. Bunu alın, bunu buradan götürün. Başka bir yerlere, başka yerlere alın bunu. Dediler. Bizi ispiyonladılar. Bizi hor gördüler, bizi dövmek istediler biz ama ne yaptık? Midi aldık. Bunları gösterdik, bunları öğrettik. Biz bunların hepsini söyledik size. Midi alacaksınız dedik. O zaman sizi yenemezler dedik. Anlattık. Hiç dinlemiyorsunuz ki Erşen abinizi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı daha izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki mükemmel bir şekilde çok yüksek abonelere sıçrayalım sayenizde. Let's go kardeşler. Uçuyoruz buradan yan tarafa doğru. E şurada gidiyor. Gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, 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 Messi.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Çok hızlı gittiğim için öyle bir seslendirme yapmak istedim. Yemin ediyorum kanaldakilerin hepsi şu an kulaklarını tıkadı. Merhaba, merhaba. Merhaba kardeş. Hoş geldiniz. Hello, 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 Aksim. Ben nasıl öldüm lan? Elmayı yedim ben. Bunu atalım. Şunları atalım. Bunları buraya atalım. Devam edelim sonra. Benim bedim kırılsın ya. Benim bedim kırılsın kırılsın valla. Bizim bed kırılsın ya. Biz bunu hak ettik la biz bunu. Bu bedin kırılmasını hak et. Ana kıramadı la. Yeteneksizsiniz Türkiye. Hadi bakalım. Selam. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şimdi buradan bunu yiyoruz. Burada buraya atlıyoruz. Ne yapıyorsun lan? Bak arkandayım oğlum, arkandayım. Arkandayım lan, arkandayım. Ben buna nasıl kesildim la? Ben buna nasıl kesildim la? Ben buna nasıl kesildim la? Spawn ol lan. Spawn ol lan. Spawn ol. Spawn ol. Ben buna nasıl kesildim? Ben buna, ben buna nasıl kesildim ben buna? Bedimi de kırdı zaten benim. Nasıl kırdın sen beni? Konuşamıyorum. Kirdin ne ya? Kirdin ne ya? Mor mu lan geliyor bana? Ha, mor da gelirken patates olmuş, tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz like atmazsanız, abone olmazsanız işte böyle şeyler oluyor. Bedimiz kırılıyor. Siz abone olun, like atın, beş bin like'ı geçelim. Şöyle bir gelen giden bir abone olsun ya. Valla bak Abone olun, kırılıyoruz ya. Kırılmayalım işte, abone olun ki kırılmayalım. Hadi o ne lan? Pardon abi, özür dileriz abi, bir daha olmaz abi. Aman diyeyim abi, bize dokunma abi, saygılar abi. Burada siz mi aldınız? Aferin, aferin, aferin. Her taraftakileri alın. Zaten Erşen abiniz at yesin, aynen. Erşen abiniz at kemirsin. Bütün her şeyi toparlayın zaten, eve götürün. Hiç bize bir şey bırakmayın. Mavi ne yapıyorsun? Yeşile mi gidiyorsun? Anam ne güzel oldu lan. Oo, biz de var ya midi beleşten alıyoruz şu anda. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz o komşu nasıl bizi kırdı? Biz... Nasıl oldu o iş? Anlamadım ben. Niye kırıyorsun bizi yani? Biz sana ne yapmış olabiliriz ki bizi kırdın? Setli kanka, ona sütlü Nuriye gibi, tatlı ismi gibi. Kaçın lan geliyor. Kaçın lan geliyor, kaçın kaçın. Pat pat. Hop şöyle, hop böyle. Hop böyle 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 böyle. Ne oluyor lan? Gelmeyin bak. O cesarete geldi. İki ekmek bir süt almayı unutma kardeşim. Anlıyor musun lan beni? Hadi bakalım, eyvallah. Evde kedi var, anlamıyorsun galiba. Gel bakayım. Gel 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 gel. Yaklaş. Yaklaş. Sağdan gösterip soldan vuracaksın. Soldan gösterip sağdan vuracaksın. Buradan gösterip şuradan vuracaksın. Ben galiba gene hileyi çalıştırmış olmalıyım. Sen bir gel. Sen bir gel bak. Yavaş yavaş yavaş. Öncelikle bir yavaş ol. Bir, bir yavaş ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Ne vuruyorsun hemen öyle? Gel. Do spawn ol. Spawn ol. Nereye? Nereye kaçıyorsun? Ha, aynen. <laughs> Mükemmel oldu. Şimdi kardeşler biz burada koruma üçü de basalım bari. Bugün çok güldük. Bugün çok güldük arkadaşlar. Gerçekten bir garip oldu ama da hayırlısı. <laughs> Rakiple dalga geçmeyin. Ben geçiyor muyum? Geçiyorum geçiyorum. Gülün oğlum gülün lan, böyle şeyler çok komik oğlum. Korkmayın lan. Rakip Bey ne yapıyorsunuz ya? Ay. Rakip Bey oğlum bak böyle tuzak açılır mı lan? Böyle tuzak açılır mı oğlum Rakip Bey? Rakip Bey? Rakip Bey lobide sizi bekleyenler varmış. on kill üç bed mi? Ama oha ya.
Anam çok.
Üçüncü partımız bu bizim kardeşim. Üçüncü partımız, mükemmel oyunlar geliyor. Bak mükemmel oyunlar çıkıyor. Bugün de şuradan bir enerjik böyle bir dans. Evet, dans edince kendimi çok yakışıklı zannediyorum. Evet, öyle olabilir. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Hadi gidelim şimdi yan tarafa doğru. Bunu ye, bunu al, bunu yeme. Daha dur, daha yeme. Hemen oraya gittikten sonra yiyeceksin. Hemen yemeyeceksin, dur. Oo selam kankam. Selam kankam. Sen bir cesur bir kankaya benziyorsun. Sen hızlı hızlı bana geleceksin. Onu hissettim ben. Hop şöyle bir yükselelim birazcık. Birazcık yükselelim. Sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Şöyle bir geldik. Arkada kimsecikler var mı? Yok. Çok güzel, çatıya doğru iniyoruz. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
O da bir şeyler yedi. Bir şeyler kemirdi. O da, o da yedi, o da yedi. Ne yapıyorsun? Ne, ne, o ne? Altta kalma avantajı var. Altta kalma avantajı var. Altta kalma avantajı var. Altta, altta, altta olma avantajı var. Altta olma avantajı. Hi Cengiz.
Yalan söyleme.
Ne alakası var? Evet. Cengiz! Cengiz!
Altta kalma avantajı sayesinde kesti. Bu beni nasıl kesti lan? Bir dakika oğlum, bir terslik. Güzel saçmalıyorum ha bugün. Vallahi iyi saçmalıyorum. Selamünaleyküm. Sen beni nasıl kestin lan? Bir dakika, tipe bak hele. Tipe bak hele. Tipe bak hele. Aa, öldüreydin bir de. Öldüreydin bir de. Öldüreydin bir de. Tipe bak. Yeah. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Elinle mi vuracaksın? Yeter. Sana çok fazla avans verdik. Sana çok fazla avans verdik. Yeter. Eğer iyi bir çocuk olursan şirinleri bile görebilirsin. Arkadaşlar vallahi bugün şu son partta bir şımardım galiba ben. Bir şımarık şımarık oynadık vallahi bir kendimi de beğenmedim. Performansımı da bir beğenmedim ha. Biz kıramamışız lan, hayret. Turuncu mu lan ora? Mormuş. Evet. Demek ki turuncu kardeşimiz bir atar, bir gider. Böyle bir gideri yapma telaşında olan bir kardeşimiz. Ne diyorum lan ben? Evet, T N T'de at şunun tepesine. Rakibim T N T atacağım diye bağırıyor şu an. Çığlık atıyor. T N T atacağım. Evet gel. Evet gel. Evet. Evet hadi. Ne bunlar? İkişer tane mi çıkmış? Mükemmel. Harika. Hadi oğlum yeşil. Turuncuya git oğlum. Hadi oğlum yeşil turuncuya git oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Yeşil sen de bir kaşınma diyor. Sen ne kadar atarlısın lan. Sen ne kadar atarlısın. Bugün rakiplerim çok atarlı arkadaşlar gerçekten. Evet bir saniye durun. Sakin. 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 Gel beni kır. Anam. <laughs> İşte bu kadar. Yeşil. Helal lan sana. Beraber sanki işbirliği yapmışız gibi oldu oğlum. Oğlum canım oğlum bir dakika dur. Sakin. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Gıcıklık değil mi? Gıcıklık. Rakip son anda gelene kadar kapatabilir miyim? Çıldırırsın, çıldırırsın, çıldırır. Yeşil. Obsidiyen kapattım oğlum. Hayatta, hayatınız suya işte şey oldu, bir şey diye düştü. Hayalleriniz suya düşmüş olabilir. Evet gelin bakın, bakın burada gördünüz mü? Oha lan görünmez oldu. Gerçekten görmedik ha. Şu an görünmez olduğunu görmedik. Evet görmedik. Görünmez olduğunu görmedik şu anda. Evet. Evet evet. Evet evet evet. Evet evet. Hiç görünmez olduğunu görmedik biz. Evet. Biz hiç bilmiyoruz zaten oynamayı. He.
Yalan söyleme! Ne alakası var? Evet. Cengiz! Cengiz!
Tipe bak. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bu kalpler sizin için. Görüşürüz ve bay bay.